Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Half-Life 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Federallerden kaçıyorduk, bakalım kaçabilecek miyiz? Diğer videolarımı oynatma listesinden bakabilirsiniz. Daha farklı oyunlar, daha farklı içerikler çekip paylaşıyorum. Şimdiden destek olan olmayan herkese teşekkürler. Şu dili ateş edince vurabiliyoruz mu? İşi açayım şöyle bakalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Daha önce birini yemiş kustu. Sen bu da birini yemiş kustu. Ne oluyor lan? Tamam, hepsi gitti. O dahası var. Dahası var. Aman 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 gitmeyelim, yavaş yavaş yavaş. Çimenlere girme, çimenlere girme. Hop, sakin ol. Aha, yakalandık. Bırak lan. Tamam, kurtulduk. Ne oluyor lan orada? Evet, tünellere geldik. Buradan nereden kaçış abim? Selamünaleyküm. Oğlum burada canlı canlı yakmışlar herifleri. Geldim. Buradan mı çıkış? Hayır. Bir saniye. One minute. Tamam. Atla şuradan. Tamam. Geldim abim. Ne oluyor lan? Kaç. Topuk. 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 Ulan 6 tane mermim kalmış. Topuk. Topuk. Tamam, kaçtım. Ver mermi, ver mermi, ver. Tamam, güzel. Şu kapı. Var mı arkasında bir şey? Hop, tabi var. Federallerden bakalım kaçabilecek miyiz? Loading oldu. Bekleyelim biraz. Biraz fazla bekletiyor buraya. Kısımları. Tamam. Hani bu kısımların olmasına bile gerek yokmuş. Kır abim, arkasında bir şey var mı? Tamam, hiçbir şey yok. Açın lan yolu. Selamünaleyküm, bir şey var mı burada? Yok. Geliyorum. Sakın ateş etmeyin abi.
Get in here, hurry! Civil protection in progress.
Aha, selamünaleyküm.
We're tearing up the railroad, covering our tracks. Looks like you're gonna be the last one through.
Ne anlatıyorsun abim? Nasıl bir şeyler anlatıyor anlamıyorum, İngilizcem yok.
Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every CP unit in City 17.
Hadi götür bizi buradan.
Now they're flooding the areas up ahead with manhacks.
İşimizin süresi var maalesef.
Oh, shit! Too late!
Geliyorlar mı? Tamam, gitti. Onu da sen indir. Helal reis, helal.
That was a close call. Thanks for your help.
Tamam, ben iyiyim, sen iyi misin?
Look, it isn't safe.
Tamam mı? Kapıyı açtık, gidiyorum ben ha. Tamam, geliyorsan gel.
Supplies to keep you going, then you really gotta go.
Öyle lan. Aha. Bunlar ateş... Yo, bunlar ateş etmiyor. Bunlar kılıç gibi aynı. Tamam, güzel ilerliyoruz. Tamam, 99 canımız var. Hayır. Lan çok yakın patladı. Hayır. Ah be, hasar aldık maalesef. Onlar ölmüşse sıkıntı yok. Tamam, ölmüşler. Devam edelim. Mermim de çok azaldı. Bir yerlerden mermi bulmamız lazım. Hop, çıkış buradan ama ben biraz bakacağım şuralara. Hop, orada bir şey var. Hemen cephaneyi fullleyelim. Tamam, güzel. Sağlığımız da yükseldi. Cephanemiz de yükseldi. Hemen şöyle kıralım. Şunun arkasında bir şey var mı? Hoş, bir şey yokmuş. Geldim abim. Yavaştan yavaştan çıkalım da ne olur ne olmaz kafamıza mermi yiyip de. Kaç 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 kaç. Aha. Yavaş yavaş yavaş. Tamam. Hop. Bunun altında bir şey var mı? Yok. Her tarafta bizi arıyorlar kardeşim. Ne kadar özel bir insanız. Hop. Umarım oyunun sesi çok yüksek gelmiyordur. Ben biraz kendime göre kısacağım. Tamam, kıstım. Gelin abim. Oo, yeni silah. Yeni silah güzel, severiz. Ben bu kadar hasar vereceğini düşünmemiştim. Buradan bir girip bakacağım içine. O ne? Lan yani yaratıklar da vardı değil mi? Unutmuşum bunları. Aç işi aç işi aç. Lan bir şey attık ama hadi hayırlısı. Bomba atmışız. O da bize atıyor. Aha. Hop, headshot. İlerleyelim bakalım. Ver mermi, ver mermi, ver, güzel. Hop, suyun içine bir şey mi attınız, ne oluyor lan? Hop. Sıkıştırma. Aa, sıkıştırıyor bizi arada. Alttan gidiş var mı? Yok maalesef. Hop, çık yukarı. Bir saniye hocam, bir saniye, bir saniye. One minute. Göremiyorum ki nereden. Üstte. Tamam. Zaten buradan geldik.
Buradan gidiş yok. Bir daha bir girelim alta. Şuradan mı? Ha, şuradanmış aynen. Hop sıkıştık. Aa da sıkıştık. Kaç, tamam kaçtık. Tamam boğulmayalım, hızlı bir şekilde gidelim. Tamam kaçtık buradan. Işığı aç abi. Lan yürü, burada da mı siz? Hayır, orada bir şeyler patlıyor. Tamam. Cephane cephane mermi. Güzel bir şeyler topladık. Hop. Yine mi siz? Gitti. Kustun. Tamam güzel. Ver sağlığı ver. Güzel. Hayır buradan değil. Geliyorum hocam, ateş etmeyin tamam. Lan ateş etmeyin dedik, hemen ateş ediniz ya. Ver cephane ver, cephane ver. Tamam. Şimdi abicim ne taraftan? Hop. Geliyorum. Bir saniye, one minute. Ah be, hasar aldık. Atma, üstüne atma. Şunları hemen alayım. Tamam indirdik. Geçemiyoruz. Ah tuttu beni. Bırak. Tamam ikinizi birden indirdim. Şimdi gidebilirim rahat bir şekilde. Hop, açıl kapı, açıl kapı. Hop ne oluyor? Arkadan bir şeyler geliyor. Buradan gidiş var mı? Lan ne oluyor? Aa buradaymış. Seni arıyorum ben de. Tamam gitti. Hemen her şeyimizi fullledik. Işık. Tamam buradan gidiş yokmuş. Geri dönelim. Ver mermi ver. Cephane ver. Hop yine mi suyun içine gireceğiz? Oradan gidiş yok. Ha, bu sefer diğer tarafına çıktık tamam. Işığımız hemen bitiyor ya. Hop. Hayır. Tamam. Lan arkadan da mı atıyorlar? Mermi de değiş değiş. Heh, tamam. Headshot. Buradan gidiyoruz değil mi? Buradan bir şey var mı? Yok. Hemen gidelim. Ateş etme işte kardeşim. Gel bakayım gel.
Hop. Geri bas. Bir mermiyle indireceğim seni. Kardeşim gider misin? Canımı indirdin sen benim. Değiştir. Böyle shift'e basalım bir yandan da hop. Tamam, patladı. Ne kadar çok geliyor bunlar. Ver cephaneyi ver. Tamam, güzel. Ver şunu da ver. Bir saniye. Dur bakayım içinden. Tamam, güzel. Hop. Gir bakayım, tamam girdik. Aman ölmeyelim. Zınk. Eyvahlar olsun, eyvahlar. Şimdi nereden gidiyormuşuz abim? Çok tehlikeli. Geri bas, geri bas. Hayır hayır hayır. Öleceğim, öleceğim. Geri dön, dönün çocuklar. Bir tane kaldı. Hop, o da gitti. Tamam, patlatmadan halledemeyeceğiz. Buraya herhalde patlayacak burası illa. Bir aşağı gidiş var. Bir de şu tarafa doğru gidiş var. Üstüne hop atlayamadık. Bir aşağı gidelim bakalım. Bir saniye, one minute. Yok, oraya gidiş. Ya hocam. Bu taraftan gidiş yok. Çıkalım yukarı doğru. Hop, tamam. İşte bastım, atladım karşıya. Şimdi ne taraftan ışığa bakalım. Oradan mı gidiyoruz? Ya atlayamıyorum. Vallahi gidemiyorum. Oradan nasıl geçeceğiz bu tarafa? Bakalım, göreceğiz. Şöyle bir gidelim. Nasıl ilerleyeceğimizi internetten bakaraktan öğrendim. Şuradan beri iniyoruz. Hop, yavaş yavaş yavaş. Zınk. De şunun üstüne indim mi? Hayır, çok gitmeyelim fazla. Hop, düşeceğiz. Tamam. Güzel, şimdi su vanasını açtık. Buradan gidiyoruz. Hop. Bırak merdiveni, bırak. Tamam. Ölmeyelim. Kaldık burada. Tamam. Hemen bir nefes alalım. Aşağı inelim tekrardan. Çıkalım yukarı. Öleceğiz yoksa. Tamam, bir nefesimizi aldık. Tamam, tekrardan in aşağı.
Ha, ölüyoruz. Tamam. Sıkıntı yok. Hop. Hadi. Çıkamıyoruz. Tamam, çıktık. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Bir abicim var mı cephanelik? Cephane hiçbir şey yok. Çıkmadı maalesef. Evet, loading'den devam ediyoruz. Ne taraftan gideceğiz kardeş? Hop şuraya çıktık. Hop, burada bir şey var mı? Yok. Atla aşağı. Zınk. Geliyorum abi. Burada da bir şey yokmuş ki. O ne? Yere bas. Tamam, gitti buradan. Gidiş yok. Gelme işte. Bir mermim kaldı. Aha geliyor. O ne? Suya bir şey düştü. Gelin abim gelin. Atla sen kardeş. Ölmediniz mi? Tamam gitti. Buradan mı gidiyoruz? Yok, buraya kilitli. Yavaş, sakin ol. Oo, mühimmatlara bak. Hemen gidelim buradan. Gelmeyin işte, gelmeyin. Tamam, güzel patlattık. Ona değil, şuna geçelim. Cephane falan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Hop, burada burası bir yere gidiyor. Burada bir yere gidiyor sanırım. Gitmiyormuş. Tamam, bırak. Tamam, gitti. Işığımız yanmıyor, söndü. Buraya nereye gidiyormuş? O tarafa doğru gidiyor bakalım. Hop, ver mermilere bakalım. Hop, aşağı düşmeyelim. Tamam, güzel, yeni bir yere geçtik. Hop. Neyse, alamadık ama ilerleyelim bakalım. Bir mermi kalmış. Aha, sanki biri koştura koştura geliyor. Aha, lan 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 lan. Ablam bir şeyler söylüyor. Abim yardım et. Sen nelerle savaşıyorsun? Tamam, geldim yardıma.
Hey! You're Freeman, aren't you?
Selamünaleyküm. Aynen benim, ver.
We got word you were coming.
Aç. Of.
You got here at a bad time.
Fena.
Black Mesa East to Station 6, do you read?
Bir tekrardan doldu.
Dr. Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can.
Bunda bir şeyler var mı?
Repeat, Gordon Freeman has returned.
Yok.
It is critical he reaches Black Mesa East.
Ne anlatıyor abim? Valla benim İngilizcem yok.
Better get going.
Ben gidiyorum.
Yine abicim. Sen geliyor musun? Yok, sen radyoyu dinlemeye devam et. O ne lan? İçinden, oha, içinden prototype çıktı. Hocam çok farklı bir yerlere gidiyor bu işin sonu. Hayır. Eyvah. Tamam gitti. İkisi de gitti. Hocam. Yine başımıza bela aldık. Yeni belamız. Öldünüz mü? Aha. Kurtardık mı? Kurtaramadık maalesef. Aha çıkıyorlar içinden. Hop geri bas. Bir tane mi çıkıyor? Hop bir tane daha geldi. Hop gitti, arkamızda da mı var? Yok maalesef. Herif sigaradan gitmiş usta. Geri bas. Şuradan mı? Yok değilmiş. Geri basın. Geri basın lan. Bak radyasyondan ölürsem döverim bak. Çıkma işte yerinden. Elektrik mi? Evet tamam elektrikmiş. Ben de o yaratıklardan sandım. Aha çarpıldık. Gitti. Herif sigaradan gitmiş yine. Hop içinde emanetler var. Bir saniye. Ver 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 ver. Emaneti ver. Emaneti ver. Başka. Geri bas. Hocam kaç tane çıktı içinden? Tamam gitti. Ne oluyor? Bir yerden atlıyor herhalde. Yok tamam. Lan önümdeymiş. Buradan mı gidiyoruz? Sakin. Daha fazlası geliyor. Bu nasıl bir yaratık ya? Aha da düştük. Aha da düştük. Aha da öldük. 89 canımız kaldı. Koşturalım biraz. Yakıyor musun onları?
Hey, Dr. Freeman. I've been hoping you'd show up.
Dur canım sen mi döküyorsun lan o suyu?
Got this airboat all gassed up and ready to go. It's gonna be tough dodging protection out there in the open, but drive hard.
Binip gidebiliyoruz mu buna şimdi? Vallahi gidiyoruz abi.
You'll find more help at Station 7.
Bakalım.
Just a few bends up the river. The old red barn.
Aleykümselam dedirtti. Gitmiyor. Hocam nasıl gideceğiz? Ha, hocam aç da gidelim de.
You'd better get going now.
Zifeyle getirdin kardeşim ya. Hop. Sonunda be. Aracımızı aldık.
Güzel, sonunda açık dünyaya çıktık. Bakalım ne taraftan gideceğiz hiç bilmiyorum. Umarım doğru gidiyorumdur. Orası açılıyor mu? Yok. Olmadı ben kaydı bölerim. Bir şeyler yaparım kayıtla. Yok, buradan değil. Burası açılıyor mu? Sanki açılıyor gibi ama. Buraya bir çıkayım ben. Bir bakayım, olmadı kaydı bölerim ben. Açıl abi, açıl abi, açıl abi. Tamam, buradanmış. Kaydı bölmeye gerek kalmadı. Bırakınca gerek düşüyor mu? Düşmüyor, tamam. Hocam uçak sesi geliyor ama hadi hayırlısı. Hasar görüyor mu bu? Loading ekranda. Sıkıntı yok. Lazer bir şeyler diyor ama anlamadım. Ya Allah. Bunlar patlıyor mu? Yok, patlamıyor, tamam. Aha, kafası yarıldı. Sağ taraf. Tamam, hiçbir şey yok orada. Selamünaleyküm. Aha. Gel lan buraya. Gitsek mi ki yanına? Gidebiliyoruz mu oradan beri? Valla ben gidip bir baksam mı ki diyorum. Gidip bakalım bir. Ne var ne yok burada. 39 canımız kalmış. Kalsın be. Bize baktın kaçtın. Nereye gittin? Oo. Bayağı güçlüler. Lan çıktı kafasından bana saldırıyor ya.
Station 12, come in. Station 12, do you read?
Söyle bacım. Nereye gitti o? Vallahi kayboldu. Biz buraya boşa geldik sanki. O şurada sanki bir çıkma yeri var. Gidemiyoruz ki. Aha, kafası yarıldı. Yok, burada bir şey yok, tamam. Üstüne atlasam şöyle. Tamam, hiçbir şey olmadı. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Kaçtı ya, bize görünce kaçtı ya. Hocam sanki suya bir şeyler atlıyor ama.
Aha uçuyoruz arkadaşlar. Çık lan. Bu taraf kapalı. Mecbur buradan gideceğiz. Ben kütüğe çarptık. Aha dronlar. Yine burada bir şeyler olacak ama bakalım. Bu ne? Anlamadım mevzuyu. Hop, çıkalım bakalım. Zulup. Şimdi almamız değil koymamız lazımmış altına. Kaç tane oldu? 2 tane oldu. Hala kalkmadı. O kalkmış, tamam. Bir tane daha koyayım da garanti olsun. Yaratık sesler geliyor. İndireceğiz ama sıkıntı yok. Şimdi ver abim robotumu. Geri vites abim, geri vites. Bize geri vites yok ama yapacak bir şey yok. Ya Allah. Tamam gittik buradan. Uçuyoruz vallahi. O ne? Nasıl bir yaratıksın abim sen? Aha bize ateş ediyorlar. Yürüyün lan. Kaçtım. Etmeyin, ateş etmeyin. Eyvallah olsun. Aha çarptım, kaçıyorum. Bunlarla savaşılmaz abi, bunlar ölmüyor ki. Neyle savaşayım, ölmüyor ki. Aha çıkmadı makine. Ha şurada çıkacakmışız. Şöyle kır abim. Ya Allah. Tamam. Tamam, kendini toparla yavrum. Şöyle ben kırsam buradan düşer misiniz? Eyvah, bomba attılar. Lan girdik duvara. Aha da yakalandık ya abicim. Bakalım. İlerleyelim. Belli bir yerde bir kaydımızı durduralım, bitirelim kaydımızı. Ama aksiyonun tam ortasında olduğumuz için durdurmak istemiyorum. Merak ediyorum da ilerisinde ne olacak diye. Nitro var mı? Turbo turbo.
Hocam dikkat et, aşağı düşme. Ulan aha da kapı duvara çarptık. Adam sandık değilmiş. Meğer düştük, çarptık. Nasıl açacağız orayı? Etrafa bakıyorum da. Çıkılacak bir yer de yok. Bir saniye biraz daha geri geleyim. Hocam sizin de bu bir musibetimiz yok ama işte. Gitti. Geliyorum. Bu tarafa nereden gidiyormuşuz? Hocam sakin ol. Hocam nasıl bir teknoloji lan bu? Bu ne hocam? Anlıyorum. Hocam sana ne yapmışlar? Baba sana ne olmuş baba? O topla topla sise kadar topla abim, saatte çal. Saatte al. Dur şunu kırayım. Açılıyor mu burası? Sen şunu kullanayım ben öyle kırayım. Güzel. Kır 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 kır. Bunlarda bir şey çıkıyor muydu? Yok çıkmıyor, gerek yok. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sen nasıl çıkıyormuşuz abim? Nereden ateş ediyorsunuz? İçeriden ateş ediyorlar. Hocam. Hocam. Durur musun kardeşim? Sen bir şey söyleyeceğim. Sen de ateş etme be oradan. Gitti. Headshot. O mühimmat. Severiz abi. Ver şunları, ver. Ver. Şunların birisini ver bari. Şu. Güzel. Ha, sonunda çıktık. Hop. Lan inmiyor da. Lan dürbün. Oo. Bir tane mi varmış? Gitti.
Ne yapıyorsun lan sen? Hop neredesin? Nerede lan shit o? Hop. Lan ben de seni arıyorum. Kaçma. Gitti. Bilemiyorum. Tamam. Ver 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 şunu ver şunu ver. Tamam. Bombayı neyle atıyoruz biz? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Her neyse sıkıştık. Tamam. İçeride kimse var mı? Hocam şimdi biz buraya yeni bir kol mu bulmamız lazım? Evet, biz bunu nasıl bulacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Şimdi patlat, bir şey oluyor mu? Yok. Biz özel kırmışlar burayı. Buraya geçemiyorum. Şimdilik burada kalalım. İnternetten ben bakayım nasıl geçilecek, nasıl edilecek falan. Bayağı uğraştım. Geçemedim. İnternetten dediğim gibi bakayım. Ondan sonra ben yine kayda devam ederim bir sonraki videoda tabii ki. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.